En güzel et kavurması nasıl yapılır? Etlerimizi güzelce şu şekilde doğruyoruz. Şöyle gene ince ince doğruyoruz. Güzelce kavuracağız arkadaşlar bugün. Şimdi etimizi kavuracağız. Önce yağımızı güzelce eriyene kadar şu şekilde erimesini bekleyeceğiz. Çok güzel bir şekilde yağlarımız eridi. Görüyorsunuz nasıl yağsı da çıktı. Ve etimizi şimdi üzerine koyuyoruz. Güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi kavurmamız oldu. Şimdi tuzumuzu atıyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Sıvı yağımızı şöyle ekliyoruz. Sıvı yağı eklememdeki sebep kavurmamız daha parlak görülsün diye. Kavurmamız harika bir şekilde olmuştur. Hiçbir şekilde kendi suyunun dışında başka su eklemeyiniz kavurmaya. Kendi suyuyla kavurmamız gerçekten harika ve enfes oluyor. Kavurmamız harika bir şekilde oldu. Şöyle göstereyim size. En güzel kavurma benim kavurmam. Sizlerin de bu şekilde yapıp denemesini ve yemesini tercih ederim. Şöyle de göstereyim, enfes bir kavurma. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olup yorum yazmayı, beğeni yapmayı unutmayınız.